Yine çiftçiye ilişkin bir başka haber. Kirazıyla meşhur Isparta'da üreticiler pazarlama konusunda emeğinin karşılığını almak istiyor. İhracat için kriz yetiştiren üreticiler daha pahalı ilaç ve gübre kullanmak zorunda kalıyor. Bu da daha fazla masraf demek. Beklentileri kirazda iyi bir fiyat.
Bu kırmızı kirazlar Beyşehir Gölü'nün kıyısında Toros Dağları'nın eteğinde yetişiyor. Isparta Gedikli'nin aromalı ve lezzetli kirazlarının hasadına başlandı. Ancak çiftçinin tadı kaçtı. Çiftçi tamamı ihraç edilen kirazların pazarlanması konusunda emeğinin karşılığını alamıyor. Fiyat düşük.
Euro'dan satılırken bizim ülkemizde alıcılardan geçen fiyat 2 euronun altındadır. Bu 2 euronun altında olması bizi üzüyor.
İhracat için üretilen kiraza daha fazla masraf yapılıyor. Kirazın hastalıktan korunması için daha pahalı gübre ve ilaç kullanılıyor.
Bundan 2 gün evvelki fiyatlarımız 55, 57, 60 civarıydı. Son 3 günde değişen fiyatlarla fiyat 40 liraya düştü.
Zaten girdi maliyetleri altında ezilen çiftçiler bir de emeğinin karşılığını alamayınca zarar ediyor.
Çünkü gübrenin fiyatı, en kötü gübrenin fiyatı 750 lira. Mazotun fiyatı 25 lira. Her 1 kiloya 1 kilo gübre eklemiş olsak zaten 30 liraya tekabül ediyor. Bundan dolayı içinde bulunduğumuz kiraz fiyatlarından memnun değiliz.
Giderler arasında işçi ücretleri de büyük pay oluşturuyor.
Yevmiyeciler, gelen işçiler çok para istedi mesela, 400-500'den aşağı gelmiyorlar. Sabahın köründe tarlaya giriyoruz. Ondan sonra ayağımızın üzerine bir dikeliyoruz akşama kadar. Çok zor. Emeğimizin karşılığı yok yani.
Ispartalı üretici yetkililere sesini duyurmaya çalışıyor.
İlaçlaması, gübrelemesi, sulaması her şey pahalı. O kadar emek veriyoruz, heves ediyoruz. Meyvemizin zamanı geldiği zaman da her şey zarar. Ben mesela ev yaptım, dolara borçlandım. Onun hayalini onu ödemekle uğraşıyordum. 2-3 gündür rezil durumdayız. Dün resmen hevesimiz kırıldı fiyat aşağı gidince. Bir herkes işi bırakalım, yapmayalım dedik.
Birçok üründe olduğu gibi emekçiler kiraza taban fiyat istiyor.
Kirazlar 60 liraya giderken bu köydeki kirazın fiyatı 40 lira. En yüksek fiyat 40 lira. Bu reva değil. Bu vatandaşı ezmek. Bunu bir an önce bir gündeme getirip buna hükümet tarafından da olabilir bir el konulması lazım. Vatandaş ürettiğinin bedelini alamıyor.